Ses dibisini alabiliyor muyuz? Ses dibisini alabiliyor muyuz? Bugün e, FULLTECH Boombox bir e, wireless speaker'ın kutu açılışı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar.
Ses kalitesi harika. Ses yüksekliği yani e,
Yani şaka değil, yüz elli yüz altmışların altına düşmedi ya.
yani yüz yetmiş yüz seksenlere dayandığı ses seviyelerine bayağı bir gördük.
Ya
Yani bası çok kaliteli, yerinde çok kaliteli, ürünün kendi kalitesini belli ediyor yani verdiği ses düzeyinden anlaşılıyor.
evet. Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bize bu ürünü tedarik eden w w w nokta telefon aksesuari nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugün heyecanlıyım. Yine çok iyi bir ürünün kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Diğer bir heyecanım da canım gibi sevdiğim değerli kardeşim Burak'la aynı videodayız. Ee, Burak da yine e, yaşı itibariyle engin bilgilerine güvendiğim, kendisinin de hislerine çok değer verdiğim bir dostum, kardeşim.
Teşekkür ederiz abi.
Ee, Bu incelemeyi onunla birlikte yapmak istedim. Böyle ara ara güzel enerji dolu videolar, enerji dolu arkadaşlarımızla çekeceğiz inşallah, kardeşlerimizle.
Sağ olasın abi.
Bugün e, FULLTECH Boombox bir e, wireless speaker'ın kutu açılışı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Ürün inanılmaz bir ses çıkışı olduğunu söyleyebilirim. Ben bunu kısa bir video attılar ürünün ses çıkışıyla alakalı ve inanın şok oldum. Bu sesi burada hep beraber bir bağlayacağız, bağlantı yapacağız. Hep birlikte ürünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Burak, nasılsın, iyisin? Yayına hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hoş buldum. Teşekkür ederim ben de abi tekrardan.
Kanalı sen de takip ediyorsun.
Ediyoruz tabii. İlk günden beri.
Ee, İnşallah biz de Allah razı olsun. Ee, Böyle seni de burada görmek bana ayrı bir gurur verdi.
Tekrardan burada olmaktan memnuniyet duyuyorum abi. Teşekkür ederim.
Canım kardeşim benim, evet.
Bu tarz teknolojik ürünlerini de düzenli olarak kanaldan takip ediyoruz zaten ilk günden beri.
Evet.
Kanalımız maşallah güzel artıyor. E, takipler, beğeniler, yorumlar, müşteri memnuniyetleri okuyoruz.
Ya böyle şey oldu. Biz e, bir hobi olarak başladık bu işe ama iş farklı yerlere gitmeye başladı. Dijital bir teknoloji kanalı haline geldi.
Yine de takip oranları ilerleyişinden belli ki yani güzel yapıyoruz.
Tabii.
Kalite e, takibi getiriyor yani abi.
Evet, bir de şey, farklı ürünler çekiyoruz. Yani böyle hep aynı böyle piyasanın çektiği alışılmışın dışındaki ürünler çekiyor.
Alışılmışın dışına çıkıyoruz, evet.
Bu tarz bir ürünü bence zor video çeken. İşte biz yine Güven Grup Teknoloji kanalından bunu izleyicilerle buluşturuyoruz. E, kutu izlenimlerinden istersen biraz bahset.
Özelliklerinden başlayalım istersen abi.
Evet.
E, wireless özelliği, U S B özelliği, A U X girişleri, Ee, ses volüm ayarları, işte dört bin dört yüz bataryası. Büyük bir cihaz için bataryası iyi yani.
Evet, dört bin dört yüz miliamper bir bataryası var. Loud speaker özelliği var. Yine sesi böyle equalizer loud ses de veriyor.
İşte arka plandaki sesleri dengeliyor vesaire.
Evet, gürültü önleme özelliği var. Ee, mikrofon gir, evet, mikrofon girişini var.
Mikrofon çıkışları var.
Yani aynı zamanda mikrofon bağlayabiliyoruz. İçerisinde mikrofon çıkıyor mu bilmiyorum. Ben de işte kısa bir videosunu izledim. Ama şimdi bir kutuyu açalım istersen. Şöyle kutunun içerisinde hep beraber ne var?
Bakalım.
Yani Burak, burada ara ara seni videolarda da görmek istiyorum. Çünkü senin de e, hislerine güveniyoruz.
Yani bir merakımız var tabii teknolojik aletlerden de yani anlıyoruz biraz.
Evet. Evet.
Yani şarj aletiyle A U X girişlerin kabloları mevcut.
Evet.
Bunu he, taşıma için şey yapmışlar, kulp takmışlar.
Güzel bir... Evet. Evet. Askı aparatı var.
Evet.
Şöyle ben tutayım. Abi ürün dehşet bir ürün ya.
Ağırlığı görüntüsüne göre normal.
Evet.
Çok aşırı ağır, hani yorucu bir ürün değil. Ama sağlamlık olarak ürün kalitesi çok güzel.
Ben buradayım diyor ürün ya. Evet.
Evet.
Şöyle şunları ben bir kenara alayım. İşte içerisinde bir kullanım kılavuzu. bir metre uzunluğunda bir A U X kablomuz çıkıyor. Yine yüz yirmi santim uzunluğunda bir mikro şarj kablomuz çıkıyor. Yine askı aparatımız çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kutuyu kenara alalım. Evet. Şimdi e, ürün kaç tane üzerinde speaker var üzerinde? E, burada bir tane var.
Baslar var.
İki tane subwoofer var. İki tane de yine burada hoparlörümüz var. Alt tarafta da iki tane var. Yani toplam dört, e, dört tane e, hoparlörümüz, iki tane de subwoofer'ımız var iki tarafta.
Altı.
E, bayağı da kemik gibi bir ürün yani. Ha, şurada da bir mat, mat bir dokunum hissiyatı var.
Şey, yani evet.
Bence çok sağlıklı olmuş.
Sert plastik değil çoğu yeri.
Evet. Gayet bence güzel, kaliteli bir ürün yani. Ha. Ya dokunuş hissiyatı çok güzel. Malzeme de oldukça kaliteli. Biraz da ağır bir ürün.
Tok bir izlenim de veriyor, evet.
Evet, tok bir izlenim de veriyor. Şurada önde bir e, ana alan var burada. Yine display'imiz mevcut. Burada bir mikrofon girişimiz var.
Farklı modları kullanabil yönetebileceğimiz mod tuşu mevcut.
Evet.
Ee, ses ayarı, işte ileri alma, geri sarma, durdurma.
Equalizer modu önemli.
Evet. Burada bir ufak mikrofon algılıyor galiba tahminen.
Bu o herhalde şarj şarj da olabilir.
Yok, kendi mikrofon da varmış çünkü e, öyle yazıyordu kutusunda, tanıtımında.
Öyle mi diyor? Olabilir, belki sesli görüşme de olabilir. Deneriz, onu da deneriz.
E, açma kapama tuşumuz mevcut. Şarj aldığı kendi yeri var. E, beş watt iyi bir hızlı şarj alıyor. dört bin dört yüz amperi iyi doldurur yani.
Evet. Evet.
A U X girişi, U S B girişi.
beş.
U S B'den zaten kendi müziklerimizi çalabiliriz. Bir de mikrofon girişi mevcut.
Evet. Ya beş volt bir amperle şarj olur bu cihaz. Yani çok şey yok.
Yani.
E, pil dört bin dört yüz miliamper. Şöyle bir on off butonuna basalım.
Işıklı gayet güzel bir
Evet, yan tarafta güzel ışıklar geldi. Şöyle bir yan tarafı gösterelim isterseniz e, izleyicilerimize. Şurada bir subwoofer'ın içerisinde arkadaşlar değişik renklerde yanan R G B bir ledimiz var. Gayet güzel. Şöyle diğer tarafı da şöyle bir çevireyim. Yine aynı şekilde. İstersen bir telefonla eşleştirelim. Bir bağlantı yap bakalım. Bir telifsiz.
batarya durumunu gösteriyor.
Tabii led burada, onu da şöyle gösterelim.
Gösterge mevcut.
Şurada batarya led göstergemiz var.
Bluetooth'un açık olduğunu falan vesaire bütün modlarını gösteriyor şu anda orada altta.
Evet.
Bluetooth açık gözüküyor şu anda.
Evet, şu anda bir eşleştirme yapalım.
Evet.
Gerçekten de güzel bir ürünmüş ha. Dur, ne çıktı adı?
F T S bir olarak.
Evet, şu anda Bluetooth buldu herhalde.
Evet.
Şöyle e, eşleştirmesini de yapalım. Evet, Bluetooth'umuz cihazı buldu. F T S bir diye. Şöyle eşleştirmek için basalım. Kişilere ve çağrıları erişmesine izin verelim. Şu anda bağlantımız yapıldı. YouTube'dan istersen bir telifsiz müzik kanalına gir. Oradan bir e, demo parça çalalım. Ses çıkışını ölçelim. Ben de burada bir ses D B'sini ölçelim. Bu cihazımız vardı ses D B'sini ölçen. Evet, şu anda e, telifsiz bir müzik açtım. Telefondaki ses düzeyimiz şu anda e, altmışlarda. Ben şu anda şunu bir yükselteyim.
Buradan da arttıralım.
Buradan da arttır. Masayı sallıyor ya.
Ben duyamıyorum kendimi.
Ses D B'sini alabiliyor muyuz? Ses D B'sini alabiliyor muyuz? Muhteşem bir ses. Eko modları var.
Ses seviyesi harika.
Evet değerli kardeşim, yani ben şöyle D B'sini, ses çıkışını bir bakayım derken yüz ellileri vurduk ki de aşağı inmedi. Yani muhteşem bir ses çıkışı olduğunu gördüm.
Yani
Şöyle e, yani e, sesi nasıl buldun?
çok başarılı titreme işte seste.
Masayı salladı, bizi salladı ya.
Burayı salladı bayağı bir, biz bayağı bir etkilendik yani.
<laughs> Evet.
Ee, yani sesteki o net sesi direkt duyabiliyorsun. Şey yapmıyor işte,
Evet. Son sesi verdiğimizde de böyle çok böyle parazit falan bir şey duymadık.
işte kaçırma yapmıyor.
Evet.
Seste dalgalanmaları gayet aynı oranda verebiliyor.
Evet.
Yani o yönden güzel.
Evet. Ben bir de şey yapayım, bir bas ağırlıklı bir ses gireyim ben de. Bir şöyle bir ona da bakayım bir saniye.
Bu çok normal bir müzikte bile bu kadar titretmesi masayı burayı.
Ee, şöyle şöyle bir bakayım.
Ben açayım mı bir tane?
Yo, şunu bir deneyelim.
Güzel bir bas müzik açabiliriz. otuz bire kadar gidiyor.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in the clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun.
Şu havayı hissediyor musun?
Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız, kayıtta.
seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Evet, oradan gözüksün abi. Muazzam, harika. Çok fena girecek. Bir dakika.
Deminki yeri alalım mı?
Evet. Evet değerli dostum, değerli kardeşim Burak. Ürünü nasıl buldun?
Ses kalitesi harika.
Evet.
Ses yüksekliği yani e,
Yani şaka değil, yüz elli yüz altmışların altına düşmedi ya.
yani yüz yetmiş yüz seksenlere dayandığı ses seviyelerine bayağı bir gördük.
Ya
Yani bası çok kaliteli, yerinde çok, yani kaliteli ürünün kendi kalitesini belli ediyor yani verdiği ses düzeyinden anlaşılıyor.
evet. Tiz sesleri nasıl buldun?
Bir parça da orada e, sokak seslerini vesaire verdi, işte araç seslerinin gürültüsü, o uğultu bile çok net alınıyordu yani.
Evet.
Gerçek hayatta o anda oradaymış gibi.
Ya, ya, ya şöyle söyleyeyim, biz bir de kapalı alanda bunu test ediyoruz.
Yani.
Açık alanda daha farklı bir ses e, vereceğini e, ümit ediyorum. E, cihaz tasarım olarak gerçekten çok güzel yapmışlar ve e, L E D ışık sistemi de oldukça güzel olmuş. Bağlantı şekli de çok basit.
Yani.
E, tasarımına on üzerinden kaç verirsin bu ürünü?
Yani ekran çok kullanışlı olduğu için dokuz veririm abi.
Evet, ekranda bataryayı gösteriyor.
Bataryayı gösteriyor, bağlantıları gösteriyor, modları gösteriyor, basın, eko modunu vesaire gösteriyor.
Ekomo. Evet. Evet. Yandaki subwoofer taraflarındaki bu ledler falan nasıl olmuş?
Yani L E D ayrı bir izlenim katmış zaten de o titreşimdeki L E D'in gidip gelmesi, o bu tarafa verdiği o hissiyat.
Evet, evet. Biz biz eskiden televizyonda izlerdik işte Amerika'da işte gençler bir köşeye toplanırdı, ellerinde böyle bir müstettir renkli falan böyle müzik çalar falan, öyle bir <laughs> kendimi öyle hissettim yani.
Yani.
Yani böyle şey askı yerleri de var. Gayet güzel olmuş. Dokunuş hissiyatı oldukça iyi. Ee, gayet ses çıkışı da güzel. Bence bu ürün on üzerinden dokuzu çok rahat bir şekilde hak ediyor.
Evet.
Belki onu bile zorlayabilir. Yani ben bu tarz ürünleri böyle çok ciddi takip eden arkadaşlar aslında buna daha iyi bir puanlama da verebilirler.
Evet.
Ben ses seviyesini oldukça olumlu buldum.
Başarılı.
Bas, tiz ve arkadaki enstrümantal sesleri de o iyi bir şekilde veriyor. Ee, bence güzel bir inceleme oldu. Sen de de e, güzel bir e, video çektiğimizi düşünüyorum kardeşim.
Teşekkür ederim tekrardan.
Ee, inşallah yine yeni videolarda sen de yine beraber gelir bir arada oluruz.
İnşallah.
Ee, ürünün dört bin dört yüz miliamper bir bataryası var. Ya da bu kitapçığında yaklaşık üç saat bir e, sesten bahsediyor. E, yaklaşık yirmi üç yirmi beş D B, yirmi üç yirmi beş volüm aralığında yaklaşık üç buçuk saat sesten bahsediyor. Yani biz büyük ihtimal bu ürünü alan arkadaşlar yüksek sesle dinleyecektir. Yani iki saat bir e, kullanım kesintisiz verecek.
Kesintisiz.
Ee, yine bunu e, hani ben ya bu bana çok az diyenler olabilir. Bence düşünmelerine gerek yok. Bugün on binlik on beş binlik bir powerbank aldığın zaman şu mikro girişine tak, sabahtan akşama kadar çalsın yani.
Evet. yirmi dört saat.
Ve, tabii canım artık yani şu anda bunlar zor değil.
yirmi binlik hafif artık ürünler küçülüyor gittikçe mikro.
Tabii. Evet, evet aynen. otuz binlik powerbanklar var biliyorsunuz, Sunix'in var yani elimizde. Ee, daha önce kanalımızda incelemesini yaptığımız ürünler. Bence e, dış mekanda da oldukça verimli kullanılabilecek, işte pikniğe gidildiğinde herhangi bir Ee, işte kınada düğün.
Sahilde bir akşam arkadaşlarımız otururken.
Evet, evet, aynen öyle. İşte düğün müğün kına işlerinde. Ee, se, e, evet.
Yani kalabalık bile olsa ortam bayağı rahatlıkla sesini duyurabilecek bir cihaz.
Bence oldukça verimli, güzel bir ürün. E, Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr gerçekten bu tarz ürünleri bulup e, bizlere ulaştırdığı için ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Harika bir ürün olmuş. E, ben ürünü beğendim. E, evet değerli dostum, bu yayında benimle olduğun için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim tekrardan.
E, ben seni Allah rızası için çok seviyorum. Rabbim seni başımızdan da eksik etmesin kardeşim benim. Her zaman böyle gel.
Sağ olasın abi. Bilmukabele.
E, canlı yayınlarda, videolarda seninle beraber videolar çekelim. Fırsat bulduğun için, bize zaman ayırdığın için de ayrıca teşekkür ediyorum sana.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, arkadaşlar, e, bugün kapanışı sen yap istersen. Beni izliyorsun videoları zaten.
Yani e, telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye öncelikle teşekkür ederiz bu ürünler için. E, gerçekten başarılı, başarılı da bir ürün. Yani e, ses seviyesinden tamamen sorunsuz, şüphesiz şekilde kullanılabilecek, kalite olarak da gayet net sesleri her türlü iletebilecek bir cihaz.
Sen bir de doğru adamsın. Beğenmedim bir şey olsa ben bunu beğenmedim diye söylerdin.
Ben beğenmediğim yerde beğenmedim derdim. İncelemeden de yorum yapmadım. Ee, kendim bizzat denedim. Ee, güvenilir, güzel bir ürün. Ee, kalite olarak güven veriyor, o yüzden sıkıntı yok. Ee, Mehmet Bey'e de teşekkür ediyoruz tekrardan. Ee, kanala abone olmayan arkadaşlarımız abone olabilir. İşte takipte kalabilirler. Yani belki bu ürünü kullanmayacak arkadaşlarımız da vardır ama daha farklı kendi ihtiyaçları olacağı ürünlerde karşılaşabilirler. En azından ihtiyaçlarını giderebilirler veya önerebilirler arkadaşlarına. Bu şekilde de destek olabilirler. Evet değerli arkadaşlar, inşallah daha sonraki videolarda da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvende kalın.